Arkadaşlar selam. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Evet, ben biraz önce bahçedeyim şu anda. Çünkü Fatih'e dedim ki, Fatih dedim, git dedim bahçeden bir tane çam al gel dedim. Ama Fatih ortada yok arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, bakacağım. Tahmin ettiğim şeyi mi yapıyor acaba? Fatih! Allah seni ne yapmasın? Ne yapıyorsun?
Özlem çam ağacı getir dedin ya.
Ay saf mısın? O çamı mı alacaksın dışarıdan? Deli misin nesin ya?
Ya bu güzel olur dedim Özlem, güzel.
Ya saçmalama, yürü çabuk, yağmur yağıyor, ıslanıyorum ben.
Nereye yürüyeyim anlamadım ki.
Of arkadaşlar, şurada bakın, biz eve yeni çam yaptırıyoruz şu an bahçemize. Ee, ve çamlarımızın bir kısmı daha bitmedi. Yani ekilmedi. Şöyle göstereceğim hatta size, görünüyordur şu anda. Ee, biz de dedik ki hadi bir çılgınlık yapalım dedik. Dedik ki hadi bir gerçek çam ağacı Fatih, çok güzel.
Hangisi?
Şu ya, şu an onu gördüm. Bakar mısınız arkadaşlar, bunların hepsi daha ekilecek bizim bahçemize. Biz de dedik ki gerçek bir sürü çamımız var dedik. Neden sahte çam yapalım ki dedik şu anda. Bir deneyeceğiz bakalım. Gerçek çamımız, evet o çok güzel bence ya.
Bunu mu süsleyelim Özlem? Aldım götürüyorum o zaman.
Şu an onu beğendim. Al. Dur. <laughs> Bir dakika Fatih, dur bir fotoğrafımızı çekelim şurada. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, gerçekten evimizde gerçek çam ağacı süsleyeceğiz. Çok mutluyum. İlk defa ben çam ağacı süsleyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bir dakika Özlem.
Hı, ne oldu?
Şu anda çam sahiplendik biz, biliyor musun?
Nasıl yani?
Biz basbayağı çam sahiplendik.
Arkadaşlar bu arada merak etmeyin, çamı gerçekten yerine de dikeceğiz yani. Zaten şu an burada da yaşıyor.
Evde zaten evde beslenemez ki bu.
<laughs> Aynen, sonradan tekrardan oraya bahçeye dikeceğiz.
Hadi sen yerini hazırla, getiriyorum ben.
Gel.
Evet.
Arkadaşlar çok ev halindeyiz, kusura bakmayın. Şilan, nasıl çam ağacımız?
Güzel mi?
Çok güzel. İki katı tanıdı.
Çok güzel bir ne çam ağacı?
Ben de anlamadım ne olduğunu.
İki katı tanıdı.
Ha, iki katlı çam ağacı.
<laughs> İki katlı.
Allah, Şilan bu çamı süsleyeceğiz.
İki katı.
Çok heyecanlıyım ben.
Şilan'ın Şilan'ın boyundan daha yüksek.
Ben de ben de.
Evet, o gün aldığımız.
Ben bunları. Bir dakika dur ama Şilan'ın he- şey hediyeleri var, onları kaldırmam.
Evet, onları sen poşete kaldır. Çam ağacı süslerimizi çıkar bakalım.
Ee, bunları, ay bir dakika ya. Şunlar çamın, şunlar benim, şunlar çamın, şunlar çamın.
Şunlar çamın, şunlar bizim, şunlar bizim.
Şunlar bizim. Şilan'ın doğum günü şeylerini de beraber aldık ya, bunlar hepsi bizim mi?
<laughs> Evet, altını bu şekilde yaptı. Üstünde üstünde yetecek mi peki Özlem?
Üstünü de böyle bir şey yapacağım Fatih. Yetecek. Yani yetecek de ama üstüne koymayacağız. Çünkü zaten bir sürü süsümüz var. Gerek yok bence.
Tabii canım, çok fazla süs var zaten.
Şur şurasına yapıştırayım ama değil mi ben ya? Bunu en son silikonla ben orasına yapıştırayım.
Ya olur olur onu şimdi
Ya şimdi buraya yaparsam burası gözükecek ya.
tamam, anladım ben.
Anladın mı? Onu en son yapalım.
Anladım.
Tamam Şilan gel şimdi sen süslemeye başlayabilirsin.
Koş Şilan.
Evet.
Bunları evet.
Işıklarımız falan da var.
Işıklı ışıklı olacak evet. Ben buna bayıldım Özlem, biliyor musun?
Önce şunlardan başlayalım zaten Şilan gel.
Gel Şilan.
Şimdi çarpı Ayağım böyle olmuş.
Ayağın kesilmiş evet anneciğim senin.
Evet. Bakalım to- Aa!
Hop.
Özlem bunlar böyle miydi? Ben birbirine bitişik sanıyordum bunları.
Hayır canım, tek tek asacağız işte böyle kafamıza göre. Hadi Şilan bak böyle tutacaksın anneciğim, bak şöyle.
Hadi Şilan as bakalım.
Bak şimdi şöyle tut askısından.
Tutun bakalım.
Hadi as bakalım istediğin yerlere.
İstediğin dala asabilirsin babacığım. Anneye bak nasıl astığına.
Bak şöyle geçireceksin anneciğim işte direkt.
Taşıyor mu Özlem?
Ama sonuna kadar getirmesi gerekiyor yoksa taşımaz aşağı.
Değil mi?
Yani sonuçta bu gerçek çam ya böyle.
Aa Şilan ne oldu? Olmadı mı seninki? Aa oldu Özlem. O da yaptı evet.
Oldu mu? Ha? Ama çok ucunda kaldı, o düşebilir.
Evet biraz ucunda <laughs> kaldı, düşebilir.
Kalmadı.
Tamam annem sen yap istediğin gibi.
Kalmadı. Evet Özlem e, böyle şey yap istersen, yukarı kadar gitsin.
Tamam gidecek zaten. Aşağıdan başladım ilk ben.
Ben de yukarıdan başladım.
Sen de yukarıdan başla, evet biraz yukarılara, evet oralara takabilirsin. Tam öyle babacığım, aferin.
Biraz arkalara götür anneciğim yoksa şey oluyor, düşüyor.
Olmadı mı? Böyle arkalara kadar götür babacığım geçirdikten sonra, ama zarar vermeyelim ağaca.
Heh. Bak.
Evet.
Anne selat olmuş.
Ay ne güzel oldu.
Ay ne güzel ağaç
<laughs>
Buna parlak.
oldu bu.
Parlak parlak.
Babası bir ben şuradan bakmam lazım.
Buna parlak.
Çünkü hepsini aynı yere yapıyorum.
Evet aynı yere yapmayın.
Ondan sonra görmeyince dur bakayım. Heh.
Özlem ne yaptınız?
Evet astık Fatih. Bazı şeylerin e, ipi yokmuş.
Bitmek üzere değil mi?
Onları kurdeleledik.
İpi çıkmadı evet.
Kurdeleyle hallettik o işi de. Şunu da son düzelteyim şuradan.
Tamam dur çekil bir bakalım şöyle bir Özlem bir.
Tamam hadi bak.
Oo çok güzel oldu.
Ama bir dakika şöyle bir yamuk oldu Fatih, bir dakika.
Diğerlerini de yapayım.
Heh.
Hah şöyle daha güzel oldu evet.
Şöyle şimdi evet. Şimdi bu gerçek çam olduğu için birazcık şöyle durması gerek.
Diğerlerini de yapayım.
Allah!
Aa Allah.
Bunu, bunları kim astı?
Kim astı? Ben asmadım onu Özlem.
Bunları kim astıysa kötü asmış yani.
<laughs> Şimdi neleri takacağız Özlem?
Diğerlerini takacağız. Şunları bir getireyim hemencik bir saniye.
Diğerlerini.
Diğerlerini.
Evet Özlem silikon getirmeye gitti. Sıcak silikon. Şu aşağıdakini yapıştıracak. Efendim babacığım. Nasıl arkadaşlar? İlk süsler, topları yerleştirdik ve çok güzel oldu.
Kaldı. Bunlar da süsleyeceğiz.
Diğer süsleri de süsleyeceğiz. Bir de en son ışığımız var. Işığımızı takıp fişe takacağız. Bakalım nasıl olacak. Silikonla Özlem bunu yapıştırıyor.
Tam ortalayacağım ki arkadaşlar bizim şu an burada kova var ya. O kovanın çirkin gözükmesini istemiyorum. Böyle şimdi güzel gözüküyor.
Özlem dikkat et, kafama düşecek bunlar. Lütfen dikkat et.
Fatih kafana düşse ne olur? Sanki kaç kiloluk şey ya.
Olsun ya, kafamı kırar belki Özlem.
Kırılsın, bir şey olmaz senin kafana.
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Kırılsın kafana bir şey olmaz dedi Özlem.
Ya ne olacak arkadaşlar? Kocaman adam ya. Buradan bir tane şey düş, top düştü diye.
Kocaman adam oluyor olmam acı çekmiyor anlamına gelmez Özlem.
İyi de ne kadar acı çekebilirsin ya şuncacık topla.
Herkül değilim ben. Arkadaşlar Herkül değilim ben. <laughs> Acı çekebilirim Özlem.
Çok güzel süs Bak.
Evet babacığım düşürme, tamam mı?
Bunlar.
Evet onlar da çok güzel.
Bunu kaldı içersin mi?
Ne aşamadasın Özlem, bitti mi?
Bitti. Şunu da şöyle şuraya tutturuvereyim. Boş kalmasın.
Tutturuver bakalım.
Fazla kaldı bu da.
Hmm. Allah'tan silikon tabancasını yapmışlar Özlem. Yapmasalar yani hiçbir şey yapamayacağız.
Gerçekten yani hayatımızı kurtarıyor diyoruz ya arkadaşlar.
Tamam. Çevir şimdi onu Özlem güzelce.
Düzelteceğim bir saniye.
Evet.
Şimdi doğru oldu mu?
Oldu, doğru oldu, güzel oldu.
Bakın arkadaşlar kova da öyle çirkin gözükmüyor artık değil mi?
Yok, gözükmüyor kovada çirkin.
Heh, iyi mi şöyle bakayım ben uzaktan.
Gayet güzel oldu şimdi Özlem.
Ay çok tatlı olmadı mı ya?
Şimdi hadi diğer diğer şeyleri takalım.
Hadi
Özlem
Şunun fişini çekeyim.
gel.
fişini çek. Heh. Başka neler var?
Bunlar.
Şilan elma istedi.
Bir dakika, ben de gelmek istiyorum.
Çok istediği için Şilan'a böyle elma aldık.
Ne istedi?
Elma.
Elma.
Evet.
Hmm.
Bak Şilan'ın istediği elmalar. Al anneciğim hadi asalım elmalarımızı. Hadi kızım.
Elma elma söyle bana.
Ama bu elmaları nasıl asacağız? Çok zor anneciğim. Küçücük küçücük almışız.
Evet.
Bir şey olmaz.
Bence elmaları kurdeleyle asalım, en basit Fatih. Verir misin kurdeleyi?
Aa, onlar şey mi Özlem? Onlar
Çok küçük bunlar, asılmaz buraya.
hmm, asılmaz diyorlarsa asılmaz.
Bir şey var.
Sen kurdeleyi verir misin bana? Evet arkadaşlar, gerisini ben beceremediğim için Fatih ile Şilan yapıyor şu anda. Fatih, ağacımız sanki sağa doğru böyle bir düşme eğiliminde yukarıdan.
Sağa mı çekiyor?
Evet. Şu an buradan gördüm de.
Dur o zaman o tarafa yükleneyim birazcık.
Bakayım senin yaptığın elmalar. Hayır, tepesi sadece. Tepede bir yamukluk söz konusu. Burayı <laughs> nasıl düzelteceğiz?
O iyi de o çam ağacının kendi şeyi yani.
İşte evet, gerçek olduğu için. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu.
İki çarptı.
Daha ışıkları falan var. O zaman asıl harika olacak değil mi?
Mükemmel olacak.
Asamıyorsun Fatih.
Asıyorum Özlem. Senin beceremediğini ben becermeye çalışıyorum.
Oho, on saatte bir çam ağacı hazırlayamadık.
Bilmem.
Yeni yıl geldi geçti bitti gitti. Daha biz çam ağacı süslüyoruz. Fatih bunun orijinalini de şey orijinal diyorum. Sahtesini de süsleyelim mi? Ben bunu çok fazla evde tutmak istemiyorum yani.
Süsleyelim.
Çünkü böcekler geliyor arkadaşlar topraktan.
Böcekten korkuyor Özlem.
Fatih. <laughs> Şu anda sırf Şilan mutlu olsun diye bunu süsledik böyle ama. Yani ben bunun sahtesini istiyorum.
Anne, anne, bunlar da kaldı.
Şimdi diyecekler ki sahtesini almıştınız siz.
Oo, daha onlar var.
Hadi.
Sahtesini arkadaşlar kasada bıraktık. Ne oldu biliyor musunuz?
Tamam.
Ee, şey oldu, yüz yirmi santim almışız yanlışlıkla. Aslında bizim orada almak istediğimiz şey yüz elli santimdi. O da çok pahalı geldi bize. Kasada vazgeçtik. Yanlış anlaş-, anlamışız yani birbirimizi. Biz de geri bıraktık. Ben onun yüz elli santimini başka bir yerlerden bulmam lazım yani. Gideceğiz ama şu anda sokağa çıkma yasağı var ya hafta sonu, ondan da gidemiyoruz tabii. O yüzden şimdi böyle kaldık.
Başka ne var Özlem?
Fatih daha bir sürü şey var yerde.
Özlem şunu gördün mü?
Şunlara baksana. Evet, onu as güzel bir yere. Noel Baba bak bakayım.
Baba,
Yakın göster.
Efendim tamam, onu da açacağız şimdi.
Onu oraya bir yere böyle bir yerlere şey yapsak. Bak şunun şurasında bir şeylik var ya. Şu yaprakları şöyle açsak aslında düzelecek.
Dur bir saniye, bir saniye. Ya ağacın formunu bozma Özlem, neyse o. <laughs> Getir bakalım.
Benim simetri hastalığım arkadaş. Ay çok güzel. Baksana şuradan nasıl gözüktüğüne.
Özlem şunları da göster.
Ya çok sevimli süsleme olayı gerçekten arkadaşlar. Olayın şu an eğlencesindeyiz tamamen. Ağacı süslemek çok güzel.
Aa, hepsi düştü.
Oh Şilan. Oh oh oh.
Bunlar da hediye paketleri.
Evet.
Evimize gelenlere verebiliriz Özlem.
Arkadaşlar Fatih'in bana yeni yılda layık gördüğü hediyeler doğum günümde.
Evet, bunların içinde pırlanta var, pırlanta.
Yani bu kadar bu kadar cimrilik olmaz ya. Şunca küçücük küçücük hediye paketleri almışım boş
Pırlanta var Özlem.
Bak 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 bunu yap.
boş. Oo Şilan bakayım ona. Her yer mahvoldu yalnız. Oo çok güzel anneciğim. Fatih sen daha asana kadar.
iki bin yirmi bire girdik mi Özlem, onu söyle.
Senin bu astığın çamla giremeyeceğiz Fatih. Gerçekten iki bin yirmiden çıkacağımızdan şüpheliyim ben yani.
Bunun içinde, bunun içinde de yağ var mı?
<laughs>
Hey, ne var mı anneciğim?
Ne baba?
Noel Baba yok.
Noel Baba yok anneciğim. Noel Baba bir tane var orada.
Evet. Aa!
Şilan.
Düştü Şilan ya. Hiç yardım etmiyorsun babacığım.
Ay çok güzel oldu ya. Allah'ım bayıldım. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Yorumlarınızı yazın bakalım bize. Beğenenler bir like tuşuna bassın.
Dur Şilan, dur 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 dur.
Beğenmeyenler dislike'a basmasın arkadaşlar. Yorum atın sizi <laughs> beğenmedik diye.
Beğenmeyenler beğenmedik desinler.
<laughs> Beğenmeyenler beğenmedik yazsın ama dislike yok. Fatih.
Nasıl olduğunu göremiyorum ben şu anda Özlem.
Ben beğendim.
Çok güzel oldu bence.
Sen beğendin mi Şilan?
Ya ben zaten böyle rengarenk şeylere falan bayılıyorum ya. Arkadaşlar ben var ya beyaz çam ağacı alayım dedim. Çok hoşuma gitmişti onun görseli.
Ben izin vermedim.
Ama yani hem Fatih şey yapmadı hem de çok pahalı Fatih. Bunun üç dört katı fiyatı arkadaşlar beyaz diye.
Ha tabii orası.
Hii, nasıl zevkli bir insanım yalnız. Gitmişim onu beğenmiş. <laughs> Vallahi.
Beyaz çam ağacı da mı olur ya? Yani beyaz...
Ya amaç çam ağacı olması değil ki, orada bir süs yani. Eğlenceli bence. O ışıklarımız anneciğim, şimdi asacağız.
Evet, yeter mi Özlem? Çok fazla da böyle...
Değil.
Ama daha bir sürü süs var.
Bak bak.
Aa dur, diğer tarafına.
Yeter değil bak.
Tamam, daha yeter değil babacığım.
Çok güzel oldu.
Fatih ışıkları.
Bir dakika bir göstereyim şöyle bir arkadaşlar, bakın.
Ne yapalım? Şurada.
Noel babamız da en tepede duruyor.
Allah var ya. Yalnız bence bu işin şeyi ışık ya. Yani süslerden ziyade ışık mükemmel.
<laughs> Işık. Özlem ışık da çok yalnız uzun herhalde, on metre falan ışık.
Evet bayağı.
Yani bu süsleri takmayıp.
Evin her yerine döndürelim bu ışığı Fatih.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu süsü takmayıp Özlem sadece ışıkla bile yapılabilir yani. Şilan düşer babacım onlar. Çok böyle şey duruyor, emanet duruyorlar.
Evet.
Şilan hazır mısın?
Başlayalım.
Özlem dikkat et, yavaş yavaş yap. Dolandır bakalım. Çok uzun ona göre. Aa, hediyeleri düşürüyorsun. Hiç hiç özen yok.
Sen şuradan çevirirsen.
Hiç yani.
Çevir, getir, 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 getir.
O kadar uğraştım süslemeye.
Ne yapayım, sanki her gün yılbaşı ağacı mı süslüyorum?
Bak onları da düşürdün hep Özlem. Getir oradan bana ver. Dur, sakin ol. Sakin ol. Evet. Oraya düştü.
Ben bunu tüm evi döndüreceğim diye düşünmüştüm.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Biraz yukarılara koy.
Özlem aslında bu dışarıdaki büyük çam var ya. Ona takılabilirdi yani.
Alalım bir tane. Ama nereye elektrik çekeceğiz Fatih?
Elektrik çekemeyiz. Çarpılırız Özlem. Elektrik, yağmur yağar. Tamam yeter.
Hayır, ben oraya döndüreceğim bunu, tamam.
Götürecek misin oraya?
Hı hı. Dur bir saniye.
Evet. Tamam.
Sen bir karşıdan git, düzlüğüne bak, ben takarım.
Getir şimdi. Bak bak o takacak.
Ben takarım yani. Allah Allah, çok akıllısın sen.
Hani Özlem yanmadı?
Şu ışıkları kapat, yanıyor şu anda da.
Bir dakika ışıkları kapatayım o zaman. Son hali böyle oldu.
Bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs> Işıkları söndürdük.
Ay çok güzel. Böyle bu farklı farklı yanıyor.
O bu, bu güzel. Bu güzel.
Bak bir tane daha değiştireyim ama yine görsünler.
Yok bu güzel değil.
Bir tanesi böyle saniye saniye değişiyor. Birkaç saniyede bir.
Diğerini yap.
Bir tanesi kapandı. Bir tanesi böyle.
Tamam bu güzel Özlem. Bunu bırak.
Tamam, bakayım ben de uzaktan.
Sen de gel. Nasıl Şilan, güzel oldu mu? Bence.
Güzel oldu. Ay çok güzel oldu.
Evet.
Efendim.
Başka yok, bu kadar.
Gel gel buradan bak çam ağacımıza gel.
Gel bak buradan, bak karşıdan. Gerçekten çok güzel oldu.
Sen de bence yakından göster Fatih. Şöyle şuradan önden aşağıdan yukarıya doğru.
Bakın.
Allah'ım bunun hemen şeyini yapalım lütfen.
Neyini?
Öbürünü al da yüz elli santimlik.
Evet. Bir de gerçeği şey sahtesini yapalım. Bu gerçeğiydi ama.
Ama bu da çok güzel oldu ya. Ya var ya, aslında elektrik olacak arkadaşlar. Bizim bahçedeki tüm çamlara bu ışıklardan elektrik.
<laughs>
Var ya. Ya hep dursun, bir yıl boyunca dursun yani. Yeni yıla değil illa, anladın mı?
Evet bence de çok güzel. Akşamı yansın.
Bahçede böyle akşam oturacağın zaman şu ışıklardan yakıvereceksin çamları.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel baba yapalım Şilan.
Bu saate kadar izlediyseniz de teşekkür ederiz.
Bye bye.
Hadi gel bay bay burada gel gel bay bay yapacağım ağacını. Bay bay. <laughs>